Bugün Sivaslılara mutluluk testi yapacağız. Yaşadığınız hayattan memnun musunuz şeklinde bir soru soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız.
Mutluyum. Niye sordunuz ki? Allah'a şükür hamdolsun.
Yani yaşadığınız hayattan memnunsunuz.
Memnunuz.
Hiçbir sıkıntı yok mu?
Yok, hamdolsun.
Peki, çok teşekkür
Mutlu değilim kızım.
ederim. Neden?
Neden mi? Ben hastayım.
Ne hastalığınız var?
Kalpten anji oldum, kafadan <laughs> anji oldum.
Neden mutlu değilsiniz peki?
Bu iktidar iyi değil ya abla ya.
Ne olsun istiyorsunuz peki?
Gitsin Kılıçdaroğlu gelsin ya.
O gelince değişir mi?
Değişir ya. Adı neydi onun ya? Unuttum adını ya. Televizyonda bağırıyor ya. Emekleri söke söke aylarını alırız diyor. O adam.
İmamoğlu mu?
Ha.
Adı ne?
İmamoğlu.
Adı ne onun?
<laughs> İmamoğlu.
Memnunum. Niye memnun olmayayım? Şükürler olsun.
Her şey yolunda mı?
Yolunda çok şükür.
Sizi üzen, mutsuz eden hiçbir şey yok mu?
Hiçbir şey yok.
Ekonominiz nasıl?
Ekonomide önceden 6-0 attıydı devlet. Şimdi yine atsa fakir da iyi olur, esnaf da güzel olur.
6-0 atması mümkün değil.
Mümkün değilse zaten hayat zorlaşıyor. Zor durumda olan da zaten zor durumda.
Hamdolsun. Allah'a şükürler olsun. Rabbim sağlık sıhhat verdiği zaman geri kalan iyi kötü bir şeyler oluyor. Dünya hayatı inişli çıkışlıdır zaten. Dünya hayatında belirli bir seviyeyi veyahut da bir standardı her zaman yakalayamazsınız. Yakalamış olsanız bile bir kaza gelir, başka bir şey gelir. Allah'tan yarın ne olacağını bilemeyiz. Onun için günümüze, yaşantımıza, özellikle de sağlık sıhhatimizin yerinde olmasına her zaman hamd ediyoruz Allahu Teala'ya. Fakat dediğim gibi sıkıntılar olabilir. Sıkıntılar da aşılıyor. Biraz da çalışmak, gayret etmek gerekiyor. Elimizden geleni çaba göstermemiz gerekiyor. Yani her şeyi bir başkasından beklemek değil. Veyahut da o yapsın, ben işte onu kullanayım veyahut da şey yapayım. Bir başkası neyi başarıyorsa onu başarmaya çalışmak lazım. Gayret etmek lazım, çaba sarf etmek lazım. Uğraşmak lazım. Yani hayat mücadeleyle geçiyor. Hayat şartları her geçen gün zorlaşıyor. Türkiye'de zorlaşıyor, dünyada da zorlaşıyor. Çok fakir ülkeler var. Halimize şükretmeyi bilmemiz lazım.
Memnun değiliz.
Neden?
Yazık. Para yok ki mutlu olasın. Para olacak ki mutlu olasın.
Para mutlu eder mi?
Eder, niye etmesin?
Para yoksa mutsuz oluruz.
Ha.
Peki ne yapmak gerekiyor?
Aldığımızı 13, 11 kağıt maaş alıyorum. Yeter mi yetmez?
Ne olacak peki? Mutlu olmak için ne yapmamız gerekiyor?
Vallahi.
Parayı nasıl bulabiliriz?
Çalışacaksın ki bulasın. Çalışmazsan bulamam.
Pek de memnun değiliz.
Neden?
Hayat şartlar çok zorla, bizi zorluyor. Maaşlar düşük, 10 lira maaş.
Para olmayınca mutlu olamıyor muyuz?
Aynen öyle.